Fenix Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir konumuz var. Bakalım yakın zamanda neler gelecek, neler göreceğiz, bizleri neler bekliyor, bunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce bizi hala takip etmeyen arkadaşlarımız için bizi kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Emeğimize karşılık olaraktan. Şimdi eğer hazırsanız yavaştan başlayalım. Öncelikle sizin enerjinize bakacağız. Daha sonrasında ise sizi neler bekliyor buna bakacağız. Odaklanın lütfen. Eğer açılıma çıkan kişi sizseniz video alıp kabul etmeyi, eğer siz değilseniz evrene geri göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Şimdi ne diyebiliriz? Öncelikle çok dengeli bir karakter olduğunuzu söyleyebilirim. Bu aralar hayatınızda bir takım hareketsizlik var. Özellikle de e, ilişki durumu ile ilgili e, kiminiz burada evli, kiminizin burada sadece ilişkisi var. Normalde çok bereketli bir ilişkiyken bu aralar bir sıkıntı yaşadığınızı, kiminiz ise ayrı, kimisinin ise partneri çok bencillik ediyor gördüğüm kadarıyla. Kendinizle ilgili şunu söylüyorsunuz. Oldukça aktif, böyle bereketli, ne istediğini bilen, hırslı, güçlü, savaşçı bir ruha sahip olan, inatçı, biraz egoya sahip olan, kontrolün her zaman kendisinde olmasını seven ve bu aralarda maalesef ki kalbi kırık bir e, arkadaştır. Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz, eli kolu bağlı olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Şimdi e, burada yani çıkan bir takım kartlardan şunu örnek gösterebiliriz. Kimisi burada ihanet uğramıştır, kimisi şu an ayrıdır, aralarında bir sessizlik vardır, kimisi şu an boşanma arifesindedir, kimisi evliliğinde sorunlar yaşıyordur, kimisi ihanete uğradığını düşünüyordur, e, kimisi ise normal bir ilişkidir, daha yeni başlamıştır fakat e, şimdilik bir duraksama var. Flört dönemi bitmiyor bir türlü. Tamam, güzel. Şimdi sizi gördük, şu an bulunduğunuz durumu da e, izah ettik. Şimdi bakalım bakalım yakın zamanda sizleri neler bekliyor. Bakalım ne diyecek bize kartlarımız şimdi. Hmm. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle bilinçaltınız çok dumanlı çıkıyor. Yani bu ne demektir? Ya siz e, bu aralar hastasınız ya da kötü alışkanlıklarınız var ve bunu sürekli çoğaltmışsınız. Bu herhangi bir alkol, sigara veya farklı bir alışkanlık olabilir. Bunu ciddi derecede çoğaltmışsınız. Veya bu aralar çok fazla uyuyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Bu da bu ihtimalle olabilir. Ee, yani ufak çaplı bir aşk acısı çekiyorsunuz. Bu durumu artık bir an önce bitirmeniz gerekiyor. E, dua ettiğiniz bir konu var ki ilahi tarafından da bu durum e, gönderilmiştir. Fakat sizin burada bir şeyleri artık geride bırakmanız ve keskin bir şekilde adım atmanız gerekiyor. Peki böyle bir şey yaparsanız, yani şimdi kartlar böyle bir şey gösterdi. Peki bak bakalım siz bunları yaparsanız peki ne gibi bir gelişme olacak? Buna bakalım. Şimdi kartlar şunu söylüyor. Seni diyor terk mi etti? Bırak diyor terk etsin. Onu diyor emek verdin, emeklerin boşa mı gitti? Boşa gitmedi diyor. Sen diyor boş ver bu insanı. Senin diyor emeklerin karşına çıkacak.
Bakalım. Heh, e, şimdi arkadaşlar kendi e, üzerinizdeki bu ağırlığı atın. Bu yükten kurtulun arkadaşlar. Kendinizi böyle depresif bir hale sokmayın. Bu kadar stresli olmayın. Ee, daha çok kendi hırslarınızı, kendi e, azminizi farklı işlere kullanaraktan, daha güzel işlere kullanaraktan sarf etmenizi tavsiye ediyor. Peki bakalım konumuzla nasıl bir alakası var bu durumun? Yakın zamanda net bir karar vereceğinizi ve bu kararın sizi farklı bir kişiye dönüştüreceğini e, ve bakalım ne diyor bize? Ha, e, özlediğiniz zamanında da aranızda ciddi anlamda kavga olan, sizi çok fazla yoran kişiyle ilgili bir şeyler söylüyor. Bu insan size yalan söylemiş, sizi gerçek anlamda çok kızdırmış, çok sinirlendirmiş ve bu insanın üstünü çizmişsiniz gördüğüm kadarıyla. Çünkü bu insan sadece yalan söylememiş, aynı zamanda kimi arkadaşlarımız da bu insan aynı zamanda ihanet etmiş bir insandır. Şimdi e, bu insanın dönüşüyle alakalı bir şeyler söylüyor kartlar. Bu insan hala sizi unutamadığını, hala bir dönüş olacağından bahsediyor. Uzun süredir e, kendisi hareketsiz oluyor fakat ilahi adaletin bu insanı sizin ayağınıza getireceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Evet, bu insan için çok emek vermişsiniz, çok çaba göstermişsiniz fakat o maalesef ki e, nankörlük etmiş size karşı. Budalalık etmiş. Evet, geri dönecektir bu insan, size adım atacaktır. E, keskin bir yıkım yaşanmış bu insanlarınızda ve e, açıkçası dönüşü yine bencilce olacaktır. Yani değişen bir şey olmayacaktır. Sadece aklınızı bulandırmasına izin vermeyin. Tamam. Peki bakalım başka ne, ne bekliyor size? Bir de buna bakalım. Oo, kartlar çok heyecanlı. Bakalım bir de başka ne bekliyor size? Bir de ona bakalım. Hmm. Evet. Şimdi bazı arkadaşlarımız için ayrı olduğunuz partnerle şu an aranızda bir soğukluk var. Şu an aranızda bölüm sessizliği var. Size çok kötü, umursamaz, görmezden geliyor, umursamıyor, aa, sessiz kalıyor, hiçbir şekilde iletişime geçmiyor. Ee, ve kendisini size karşı tamamen kapattığını düşünmüşsünüz. Oysa böyle değil. Tam tersi, kendisi adım atacaktır arkadaşlar. Bakalım. Evet, çünkü kendisi artık dayanamıyor. Diyor ki bu hayal kırıklığına dayanamıyorum. Aslında diyor ben duygusal bir kişiliğim ve onu gerçekten seviyorum. O da beni seviyor, eminim. Aramızda kadersel bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Ee, ve yine aynı şekilde aşk üzerine bir şeyler geldi arkadaşlar. Bu insanla, ayrı olduğunuz bu kişiyle tekrardan bir birleşme olacaktır. Bu insana dikkat etmeli misiniz? Ee, öyle bir kötü niyeti yok arkadaşlar. Daha çok büyük vaatlerle gelecektir. Bu insanın tek sıkıntısı e, duygularıyla hareket etmesi, çok gereksiz yere sinirlenmesi, çocukça davranması ve de aynı zamanda çok pasif olması. Yani çok yavaş hareket ediyor bu insan.
Ee, bunun haricinde çok büyük vaatlerle gelecektir bu insan. Çok uğraştıran, sizi çok yoran. Ee, aslında bu insan bir güçtür ve bu gücü kontrol etmek gerekiyor ve maalesef ki bu kontrol görevi size düşüyor arkadaşlar. Ee, ama bu gücü kontrol edebilirseniz emin olun ki çok stabil, çok gerçekten bereketli bir ilişki sürebilirsiniz bu insanla. Ee, şunun altını çizmem gerekiyor. Bu insan ihanet etmiş veya yalan söylemiş bir insan değil arkadaşlar. Bu insan daha çok yaşanan bir kavgadan ötürü ayrıldığınız bir insandır. Ee, sizi yoran, işte dediğim gibi bu tarz e, belirtileri olan, sizi hayal kırıklığına uğratan ama ciddi anlamda şunu belirtiyorum. Bir ihanet veya bir yalan söz konusu değildir bu insanda. Karıştırmayalım lütfen. Şimdi Muhittinlerin karışmasını istemiyoruz. Dediğim gibi yavaş bir insandır. Hayatınıza biraz da kurnaz bir insandır. Şunu da söyleyebilirim ve sizi çok bereketli bir kişilik olarak görüyor. Diyor ki o benim hayatımdayken benim başaramayacağım, yapamayacağım hiçbir şey yok ve bu insan benim hayatımdayken benim hayatımı bereket, benim hayatım, benim iş hayatım, normal hayatım hep bereketleniyor. Bundan bahsediyor arkadaşımız. Sizin hayatınıza çok e, büyük böyle vaatlerle giriş yapacak bu insan. Yani öyle basit bir giriş olmayacak. Tam tersi, bu insan ya bir sözle gelebilir, bu insan ya bir hediyeyle gelebilir, birini aracı kılıp onu ikna edip o şekilde gelebilir. Veya kendisi gelse bile çok büyük vaatlerle gelir, çok büyük sözlerle gelir. Yani öyle, öyle bir geliş yapmak istiyor ki bu insan. Diyor ben diyor basit bir gidiş yapsam, basit bir dönüş yapsam bu insan zaten beni kabul etmeyecek. Bu yüzden e, öyle bir teklifte gelmek istiyor ki siz bu insanı kabul edin. Böyle bir geliş e, sağlamak istiyor bu insan. Bir bakalım şimdi başka neler bekliyor sizi. Bir de iş açısından bakalım bence. Bakalım iş açısından bir şeyler söyleyecek mi kartlar bize? Oo, evet, ilk kartımız söylüyor. Şimdi ne diyor bize kartlar? Ee, iş hayatınızda bir karar vermeniz gerekiyor. Şimdi ne dedik biz demin? Ee, işte iş hayatına odaklı değilsiniz. Neden değilsiniz? Çünkü aşk hayatınızda gördüğüm kadarıyla sıkıntılar var. Şimdi aşk hayatını koyduk bir kenara. Şu an iş hayatındayız ve iş hayatında size e, gerçek anlamda çok büyük bir e, rızk kapısının, hani para kapısının açıldığını net bir şekilde söyleyebilirim. Fakat siz e, bu durumla ilgili net bir karar veremiyorsunuz. Hani karar veremiyorsunuz. Çok ikilemdesiniz ama vermeniz gerekiyor. Harekete geçmeniz gerekiyor. Hem de bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Aklınıza koyduğunuz o şey neyse, ya yok ben kesin bu işte zarar ederim dediğiniz neyse etmeyeceksiniz arkadaşlar. Güvenin bana. Bu konuyla ilgili harekete geçmeniz gerekiyor. Ee, ama bak harekete geçerken şunu unutmamanız gerekiyor. İki ihtimal var burada. Eğer ki olası bir durumda bu işte bir tane kadın özellikle veya işte bu erkekseniz erkek, Ee, eğer ki bu insan bir şekilde sizi ikna etmeye çalışıyorsa böyle bir şeyi, ha o zaman inanmayın. O zaman bu insanla girmeyin, tek başınıza girin. Ama yok, kendiniz bu kadar olumsuz düşünüyorsanız, yok işte ya olmayacak kesin, ben biliyorum batarız diyorsanız yapmayın bunu. Gerçekten yapmayın. Çünkü olacağı varsa da ters çevirirsiniz. Ee, bu fırsatı gerçekten kaçırırsınız arkadaşlar. Evet, olacaktır. Biraz uğraştırıcı bir süreçtir. Daha böyle e, yavaş yavaş adım atacaksınız. Ki özellikle dediğim gibi çok mücadele gerektiren, e, ikilemde kaldığınız, Kimi arkadaşımız artık geç kalmış ama buna rağmen toparlama şansınız var. Ama çok iyi bir planınız olması gerekiyor. Bu üzgün haldeyken, böyle işte depresyondayken, depresyondayken, ağlıyorken böyle bir adım atmayın sakın. Daha çok böyle planınızı, programınızı yapın. Güzelce çalışın bu konunun üzerine. İstişare edin. Yakınlarınızla, dostlarınızla, bu işte bağlantısı olan, bu işten anlayan, e, tecrübesi olduğunu düşündüğünüz bu insanlarla yapın. Bakın eğer böyle bir şey yapmazsanız boşa, boşa yani sizi çok yoracak bir şekilde mücadele edersiniz ama öğrenirseniz sizin için çok kolay olacaktır mücadele. Eğer yaparsanız dediğim gibi çok e, güzel bir rızık kapısıdır. Çok güzel bir şanstır bu şans sizin için ama yine dediğim gibi yani e, kartların bize şu anlık olarak gösteriyor bunları ve anlık olarak diyor ki eğer bu durumdayken, bu psikolojiyle, bu yapıyla, bu kafayla eğer girerse batar. <laughs> Elinde avucunda kalır her şey. Ama diyor gerçekten bak ilk kartımızdan yola çıkaraktan olumlama yapıyoruz. Ama tam tersi düşünürsek arkadaşlar, yani bu durumdan çıkamazsanız sakın böyle bir adım atmayın. Yani çünkü böyle bir adım gerçekten çok büyük zararlara yol açabilir. Onu söyleyeyim size. Bakın her şeyi geride bırakın. Umursamayın, sıfırlayın. Sıfırlayın. Yani bu sorumlulukları, işte eski düşünceleri, travmaları, yok ihanet etti, o etti, bırak. İş hayatı hiçbir şekilde duyguları içermeyen, hiçbir şekilde duygulara yer olmayan bir hayattır. Sadece mantığını kullan. Çok iyi düşün, çok iyi plan yap ve harekete geç. Çünkü aksi takdirde maalesef ki e, burada sen bu şekilde girersen senden çok fazla şey saklayacaklar ve maalesef ki senin böyle sana yakın gözüken, seni seviyormuş gibi gözüken insan tarafından çok büyük sıkıntılara uğrayacaksın. Evet, dolandırılacaksın. Bak çok dikkat edin. Eğer ki bir insan varsa, bu erkek de olabilir, kadın da olabilir. Sizi böyle ısrarla bir işe sürüklüyorsa, ya hadi bu işi yapalım bak, bu işte çok güzel para var. Hani sizi teşvikliyorsa böyle bir şeye sakın yapmayın. Çünkü bu insan çok içten pazarlıklı bir insandır ve sizi bu insan dolandıracaktır. Sakın böyle bir işe kalkışmayın arkadaşlar. Sizden gizli olan çok şey var. Bakın siz saf insanlarsınız, güzel insanlarsınız, kalbiniz temiz, iyi niyetlisiniz, e, duygusalsınız e, ve çok fazla da böyle parada göz olmayan insanlarsınız ama ne olursa olsun bu dolandırılmaya sebep değil arkadaşlar. Lütfen bu konuda dikkat edin. E, çoğunuz dediğim gibi bir erkektir bu. E, çoğunuz da ise bir kadındır. Daha yüksek ihtimal burada e, atıyorum. Ha bu arada şey partner de olabilir bu arada. Hani sizinle partner olup da sizi bir işe sokmaya çalışan e, birisi de olabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Maalesef eğer yani bu insana yaparsanız, yani sizden bu çok şey gizlemiş ve aynı zamanda kendisi de böyle maddi durumu iyi olan bir insandır ama çok kibirli, böyle çok e, övgüye bayılan, kibirli, böyle içten pazarlıklı, gizemli, e, arkadan iş çeviren bir insandır. Yüze, yüzünüze baktığı zaman ya işte ben sana çok değer veriyorum, seviyorum diyen ama arkanızdan da her zaman iş çeviren bir insandır. E, ve hatta şöyle söyleyeyim, yani bu insanla bazılarınızda ise bu insan ex partnerdir. Yapmıştır artık, iş işten geçmiştir maalesef ki.
Arkadaşlar bunun için de bir hesaplaşma olacaktır. Son kartımız burada e, bunların yarıda kalmadığını, bir hesaplaşmanın olacağını söylüyor. Diğer ihtimalde ise siz bunları duyduktan sonra e, vereceğiniz tepkilerden ötürü bu insanlarla bir e, kavga edebilir, bir tartışma edebilirsiniz. Bu fizikiden daha çok sözlüdür. Bu konuda da bilgi vermek istedim. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yakın zamanda bizleri neler bekliyor buna baktık. Eğer bizi videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve de bizlere abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, en azından emeğimize destek olaraktan destek olma amacıyla. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada kolektif fikirleriniz varsa muhakkak yorumlarda bekliyorum.